Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bugün sizlere kanalımızın yeni sponsoru olan Gomining'den bahsetmek istiyorum. Çünkü son zamanlarda birçok farklı yerde gördüm. Kendilerine ulaştım ve benden detaylı bir inceleme videosu çekmemi istediler. Hem de ekstra bu videoyu izleyen kullanıcılara, izleyen izleyicilere özel bir kod tanımlatmak istedim ki indirimli bir şekilde denemek isteyen kesinlikle deneyebilsin. Bildiğiniz gibi günümüzde madencilik yapmak hele ki Bitcoin bazında artık kolay değil. Ben piyasaya ilk girdiğim zamanlar 2017 yıllarında ufak ASIC makinelerle bile Bitcoin kazanabiliyordu ve günlük güzel bir Bitcoin sayısı kazanabiliyorduk. Fakat artık hash rate'lerin artmasıyla ufak makineleri bırakın büyük makineler bile artık iş görmemeye başladı. Çünkü cihaz büyüdükçe harcadığı enerji ve harcadığı elektrik çok fazla oluyor. Hem çok ciddi bir enerji problemi var bu işin içinde, hem çok ciddi bir ses problemi var. Ben deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Dayanılmayacak bir ses problemi var. Hem de ekstradan söylediğim gibi bu makineler artık 4000, 5000, 10.000 dolarlara kadar çıkmış durumda. Hatta başlangıç seviyeleri bu seviyelerde. Gomining ise bizlere birçok farklı şeyi birleştirerek artık cihaz almanıza gerek kalmadan tamamen NFT'lerinizle ve platform içerisinde kullanacağınız ve alacağınız ürünlerle Bitcoin madenciliği yapabildiğinizi söylüyor. Kendileri zaten şirket olarak isminden de anlaşılacağı gibi bir mining şirketi. Kendileri zaten Bitcoin ve birçok farklı madenciliği yapan ve insanlara bunu pool'larında, havuzlarındaki belli bir payda olarak satan bir şirket diyebiliriz aslında bunlara. Web sitelerinde de gördüğümüz gibi artık dijital minerlar sayesinde günlük Bitcoin kazanabiliyoruz. Bu tabii ki burada sizleri çok çok etkilemesin. Böyle çok ciddi sayılar kazanabilmek için çok ciddi yatırımlar yapmanız gerekiyor yine. Sizi burada madencilikteki en büyük kurtaran olay bir enerji, 2 bakım masrafları, 3 ses, 4 yazılım bilgisi, bunun gibi her şeyi ortadan kaldırarak bunları biz yapıyoruz. Siz sadece NFT satın almanız, NFT veya bir cihaz satın almanız gerekiyor diyor. Web sitelerine hızlıca bakalım, sonra içerisine de gireceğim. Burada çok minimal bir bütçeyle de başlayabilirsiniz diyor ve 25 dolarlık bir minerları olduklarından bahsediyor. Ben videonun ilerleyen kısmında bu 25 dolarlığı formaliteden alacağım ki sizlere göstereyim. Sizler satın almadan önce içeride neler oluyor, neler bitiyor bunları birlikte görebilelim. Burada örnek bir kazanç hesaplama kısmı var. Mesela alacağınız NFT'nin, alacağınız ürünün fiyatının 98 dolar olduğunu Varsayalım ve burada bir Bitcoin fiyat tahmini yapmamız gerekiyor ki ne kadar kazanalım? Çünkü bize yatırımlarımız günlük Bitcoin olarak yatıyor. Örnek veriyorum, ben bu miner'ı uzun bir süre boyunca tuttum. Seneye Bitcoin 110 bin dolarlardayken bana kazancı ne olacak diye bakmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bu durumda, yani Bitcoin 110 bin dolar olduğu durumda benim 100 dolarlık yatırımım günlük 0.29 cent, aylıksa 8 dolarlık bir pasif getiri sağlıyor. Siz bu 98 doları verdiğiniz zaman bu miner sizin oluyor. Herhangi bir ekstra ücret, sürekli ücret gibi bir şey yok. Bu sizde olduğu süreç boyunca sizlere burada yazan Bitcoin sayısı ve karşılığındaki meblağ hesabınıza, Bitcoin cüzdanınıza yatıyor. Burada payback kısmına baktığımız zaman yıllık %58 gibi bir oranı var. Tabi burada şunu hesaplamamız lazım. Örnek veriyorum, 1000 dolarlık bir yatırım yaparsak yıllık payback miktarımız %61 civarına çıkıyor. Çünkü cihazımız daha güçlü bir hale geliyor. Ve tabii ki de Bitcoin'in fiyatı yükseldikçe buradaki günlük alacağımız meblağ da artıyor. Aslında meblağın burada çok bir önemi yok. Alacağımız Bitcoin sayısı önemli. Günlük 0.00003110 adet Bitcoin alabileceğimizi söylüyor. Ve siz bu satın alma işlemini yaparken gomining token'ı kullanırsanız bakım ücretlerinden %20 indirim kazanmış oluyorsunuz. Yani yıllık Bitcoin bazında kazancınız %71 iken, örnek veriyorum, buna bastığımda %85'e çıkıyor. Çünkü bir bakım ücreti ödememiş oluyoruz. Web sitelerinde birçok farklı exchange'de listelendiklerini zaten söylüyorlar. Bunların içinde PancakeSwap, MEXC, Gate.io, Bitmart gibi borsalarda yer alıyor. Zaten bu token halihazırda listelenmiş bir token. Kendini kanıtlamış bir token diyebiliriz. Web sitesindeki detaylı bilgilere bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Hele ki yatırım yapacaksınız, kesinlikle inceleyin. Ben şimdi sizler için içeriye giriş yaptım. İçeriye giriş yaptığınız anda sizlere deneme olarak bir miner veriyor. 5 gün ile 15 gün arasında. 5 günlük burada verdi ve bastığım zaman bonus olduğunu görebiliyorum. Bunu kullanarak almak istediğim bir miner'ı 5 gün ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorum. Bunu da ekstra olarak inceleyebilirsiniz. Zaten burada da gördüğünüz gibi trial aktive edildi. Yeni bir miner oluşturup bunu upgrade ettiğimde 5 gün 5 gün daha ekstra kazanan bir duruma geliyorum. Şimdi içeriye giriş yaptıktan sonra burada bir miners kısmı var. Yeni bir miner oluşturmak için buradan hareket ediyorum ve burada da bonusum var. Mining farm dediğim zaman miner'ım aktif olduktan sonra burada kazancımı görebildiğim bir sayfa yer alıyor. Dashboard'a gittiğim zaman daha da detaylı bir şekilde toplam ödüllerim. Buraya Bitcoin cüzdanımı ekliyorum ki kazandığım ve kazdığım Bitcoin'ler benim cüzdanıma gönderilsin. Kaç miner'ım olduğundan bahsediyor. Toplam kaç TH enerji harcadığımdan, yani ne kadarlık bir kazım enerjisiyle kazım yaptığımdan bahsediyor. Ne kadar fazla enerji satın alırsak, ne kadar fazla TH'ımız olursa o kadar fazla Bitcoin kazabiliyor duruma geliyoruz. Rewards kısmında ödüller yer alıyor ve selling kısmında da elinizde bulunan minerları satabildiğiniz bir marketplace'leri de var. Aynı şekilde yukarıdan marketplace kısmına gittiğimizde buradan minerlarımızı da marketplace'e koyabiliyoruz. Burada bir Go Miners kısmı var. Go Mining'in oluşturduğu bir Ethereum tabanlı NFT koleksiyonu 1000 avatardan oluşuyor ve Buradaki NFT'lere sahip olduğunuzda ekstra olarak ödüller de kazanabiliyorsunuz. Şu an benim elimde böyle bir NFT olmadığı için herhangi bir access key yazmıyor. Fakat burada aktif satışta olan NFT'leri görüp buralardan da alım yapabiliyorsunuz. Merch kısmında kendilerine ait ürünleri de satın alabiliyorsunuz, eğer almak isterseniz tabii ki. Hemen burada Buy Gomining kısmı var. Buradan çok hızlı bir şekilde gomining token alabiliyoruz. Mesela PancakeSwap üzerine geçiyorum hemen. Otomatik bir şekilde GMT seçili olarak geliyor bizlere. Benim hesabımda 50 dolarlık bir bakiye var. Ben bunun tamamıyla GMT satın alıyorum ve bu GMT'yi kullanarak bir miner alacağım. Hem %20 indirimi de göstermiş olurum. Hemen işlemi onaylıyorum. Bu onaylanırken de buy kısmına tekrardan geliyorum. Burada farklı borsalardan da alım linkleri karşımıza çıkıyor. Ben hızlı bir şekilde almayı tercih ettim. Tokenlarınız olduktan sonra veya bir miner'ınız olduktan sonra governance kısmından oylar verebiliyorsunuz. Platformun gelişimi için yapılan ve sizlere sorulan sorulara cevap verebiliyorsunuz. Onun dışında bu leaderboard kısmındaki en yüksek farmı yapan kişileri görebiliyorsunuz ve burada Miner Wars kısmı var. Bu da kendilerine ait bir mini game. Bu mini game'i de oynayarak hem token kazanabiliyorsunuz hem de indirimler ve kampanyalardan yararlanabiliyorsunuz. Oyun zaten basit bir mini oyun. Çok anlatmam gerektiğini düşünmüyorum ama eğer bu oyunu çok fazla oynayan olursa burada da kendimize ait bir klan oluştururuz. Hemen Miners kısmına geri döneyim. Videoyu çok da uzatmadan hemen Create Any Miner kısmına tıklıyorum. Burada Level 1, Level 2, Level 3 gibi kısımlar var. Burada Level 1 ve enerji kısmından da 20 Watt'ı seçtiğimiz zaman, 15'i seçtiğimizde daha safe oluyor. Fakat optimali seçtiğimizde bakım ücreti artıyor fakat fiyatı daha ucuz oluyor. 25 dolarlık bir maliyet karşıma çıkıyor ve 25 dolarlık alacağım şey bana, örnek veriyorum, yıllık ne kazandırabilire bakabiliyorum buradan. Bir kere bakım ücretini gomining ile ödeyeceğimi seçtim. Bitcoin'in fiyatını da 120 bin olarak seçiyorum ve gördüğünüz gibi burada payout, bakım için %20 indirimle ödeyeceğim sayı ve toplam kazanacağım meblağ karşımıza geliyor. Bu da zaten yıllık %76 gibi bir oran demek oluyor. Reward history dediğim zaman geçmiş aylarda bunu kullanıyor olsaydım günlük ne kadar kazanacaktım, bunun karşılığını görmüş oluyorum. Tabi 25 dolarlık bir yatırımın ya da 300-500 dolarlık bir yatırımın Bitcoin madenciliğinde çok ciddi meblağlar kazandırmasını bekleyemeyiz. Buradaki umudumuz ve beklentimiz şu olmalı: Ben Bitcoin madenciliği yapmak istiyorum ve Bitcoin kazanmak istiyorum. Çünkü hesabımıza burada yazan Bitcoin meblağları yatacak. Buradaki dolar miktarı çok da umurumuzda olmamalı. Asıl önemli kısım Bitcoin biriktiriyor olmamız. Daha sonrasında aşağı indiğimiz zaman Miner Trade kısmında benim alacağım miner'ın özelliklerini görebiliyoruz. Buradan ekstra özellikler alarak miner'ınızı güçlendirebiliyorsunuz. Ben şimdi 25 dolarlık bir alım yapacağımı söyledim. Hemen kripto ile ödeyeceğimi de söylüyorum. Go Mining'i seçiyorum ve toplamda 63.12 GMT harcamam gerektiğini söylüyor. Tam bu aşamada promo kod yazan kısma geldiğimizde buraya Atamert yazarak büyük harflerle apply diyerek bir indirim kazanıyorsunuz. %5'lik gördüğünüz gibi. 25 dolarlık paket 23 dolara düştü. Tabi bakiye arttıkça daha da indirim büyüyecek. 59.97 gomining token istiyor benden. Pay diyorum. Hemen beni Go Mining'in kendi ödeme sistemi olan Go Mining Pay'e gönderiyor.
Binance Smart Chain ağından bir ödeme yapacağım ve buradaki adrese 59.85 gomining göndermem gerektiğini söylüyor. Hemen 59.85 yazıyorum. 59.85'lik GMT'yi karşı tarafa iletiyorum. Bu zaten Binance Smart Chain ağında olduğu için hızlı bir şekilde buraya gelecektir. Evet, yaklaşık 1-2 dakikalık bir süreçten sonra işlem tamamlandı diyor. Tokenlarımı gönderdim. Hemen geri dönüyorum ana sayfaya ve burada artık yeni aldığım miner karşıma çıkacak. Gördüğünüz gibi burada karşıma çıkıyor. Bu miner'a tıkladığım zaman artık miner karşıma geliyor. Bütün trade'leri, özellikleri karşıma geliyor. Buradan upgrade diyerek satın alma işleminden sonra elimdeki miner'ı daha da güçlendirebiliyorum. Power S, Power M, Power Large, Power X Large bunları ödemesini yaparak miner'ımı güçlendirebiliyorum veya elektrik tüketimini azaltabiliyorum. Bunu yapmam ROI süremi %21 etkilediğinden bahsediyor. Yapmak istiyorsanız ekstra bir şekilde yapabiliyorsunuz. Artık miners kısmında yeni miner'ım gözüküyor. Hemen mining farm kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi burada gücüm arttı. Toplam indirim seviyem arttı ve madencilik yapmaya başlamış durumdayım aslında. Dashboard kısmına geldiğim zaman aktifte bir miner'ım var. Artık buraya Total Rewards kısmına Bitcoin cüzdanımı yazmam gerekiyor ki Bitcoin'lerim cüzdanıma gönderilebilsin. Burada herhangi bir borsanın cüzdanına gönderim yapabiliyor muyuz bilmiyorum. I don't have wallet dediğim zaman burada Binance, MEXC veya Trust Wallet'a yolluyor. Yani buradaki alternatifleri çok rahat bir şekilde yollayabiliyorum ki MXC'ye yollayabiliyorsam zaten diğer borsalara da yollayabiliyorum demek oluyor. Buraya artık Bitcoin cüzdanımı ekliyorum ve Rewards kısmında gün ve gün ödüllerimi görmeye başlıyorum. Dediğim gibi buradaki ödüllerinizi çekebilmek için Bitcoin cüzdanı eklemeniz gerekiyor. Detaylı araştırma yapmayı kesinlikle unutmayın. Artık Marketplace'teki Miners kısmına geldiğimde insanların sattıklarını da görebiliyorum. Burada bir NFT Marketplace'ine dönmüş durumda. Yani siz de alım satım yapabiliyorsunuz. Hem bu Marketplace içerisinde bunları yapabiliyorsunuz hem de madencilik yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Satın almak isterseniz, incelemek isterseniz bu video içerisinde bahsettiğim bütün linkleri açıklama kısmında sizlerle paylaşıyorum. Herhangi bir alım yapma işleminizde de promo kodumu hem ekrana hem açıklama kısmına yazıyorum. Görmezseniz de Atamert yazarak devam edebilirsiniz. Video ile alakalı yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.